Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili din kardeşlerim, İnşallah Teala Allah izin verirse ee, sahabelerin zamanında vefat eden ölülerin sesini işitmeleriyle alakalı İnşallah Teala e, burada bir kıssayı size tebliğ etmek istiyorum inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Yahya Eyüp el-Huzai anlatıyor. Adamın birinin birinden şu kıssayı dinledim. Ömer'in radıyallahu anh hilafeti döneminde kendini ibadete vermiş, mescitten ayrılmayan bir genç vardı. Hazreti Ömer'in hoşuna giderdi. Gencin babası sağ ve oldukça yaşlıydı. Yatsı namazını kılınca hemen babasının yanına dönerdi. Yolu bir kadının kapısından geçiyordu. Bu kadın gence vurulmuştu. Yoluna çıkarak nefsini gence arz ediyordu. Derken bir gece genci aldatarak peşine taktı. Kendisi içeri girdi. Genç de tam içeri girerken Allah'ı hatırlayıp kendine geldi ve dilinden "Takvaya erenler yok mu? Onlara şeytandan herhangi bir arıza iliştiğinde, iliştiği zaman iyice düşünürler. Bir de bakarsın ki onlar hakikati görüp bilmişlerdir bile." Araf suresi iki yüz yirmi bir ayetleri döküldü ve bayılıp yere düştü. Kadın bir cariyesini çağırarak genci birlikte götürüp kapısının önüne oturtur ve kapıyı çalıp gene dönerler. Babası oğlunun mutat vaktinde gelmediğini görünce aramak üzere dışarı çıkınca bir de ne görsün. Oğlu kapının önünde baygın bir vaziyette çoluk çocuğunun yardımıyla kendisini içeri alır. Genç gece bir hayli ilerledikten sonra anca ayılır. Babası, "Oğlum neyin var?" der. "Hayırdır, bir şey yok. Allah adına ant veriyorum, durumu bana söyleyeceksin" diye ısrar edince o da keyfiyeti haber verir. "Oğlum hangi ayeti okumuştun?" Yukarıda geçen ayeti okur ve yine bayılarak yere düşer. Kendisini kaldırmaya çalıştıklarında öldüğünü görürler. Yıkayıp geceleyin defnederler. Hadise sabahleyin Hazreti Ömer radıyallahu anh aktardıklarında Hazreti Ömer gencin babasının yanına geldi ve Bana niçin haber vermediniz diye sitem etti. Ya emir el müminin, geceydi. Peki beni kabrine götürün. Ömer maiyetindekilerle birlikte kabrin yanına vardı ve ey falan diye seslendikten sonra Rabbinin huzurunda durmaktan korkan, bir gün hesap için Rabbinin huzuruna çıkacağını düşünerek masiveti terk eden kimseler için iki cennet vardır. Rahman suresi kırk altıncı ayetini okudu. Ölü genç kabrin derunundan şöyle mukabelede bulundu. Ya Ömer, Rabbim bana o iki cenneti cennette iki defa verdi. Bu da tabii ki kabirdeki kişinin eğer Allah'ın dostlarındansa, şehitlerdense, evliyalarındansa vefat eden kişi, Allah'ın sevdiği kullarındansa, vefat ettiyse, Allah'ın affettiği bir kulsa, e, bu kabirdeki kardeşlerimiz, büyüklerimiz Allah'ın izniyle konuşma yetkileri vardır, izinleri vardır. <clears throat> Ölü genç kabrin derunundan şöyle mukabelede bulundu. Ya Ömer, Rabbim bana o iki cennette, cenneti cennette iki defa verdi. Muhammed Hemyer anlatıyor. Ömer bin Hattab radıyallahu anh Gardak kabristanına uğradı ve ey kabir sakinleri, bizdeki haberler şunlardır. Karılarınız kocaya vardı, evlerinize başkaları yerleşti, servetiniz bölüştürüldü diye seslendi. Gayipten gelen bir ses kendisine şu karşılığı verdi. Bizdeki havadisler de şu, dünyadan gönderdiğimiz hayırları burada bulduk. Allah yolunda harcadıklarımızın karlarını aldık. Harcamadıklarımızdan ötürü de zarara uğradık. Gayipten gelen dediği işte kabirden o vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin, Allah'ın izin ve yetki verdiği kullarının, büyüklerimizin, evliyaların, şehitlerin, onlardan birinin sesi. Ee, orada tebliğ yapıyor tabii ki, e, uyarı babında. E, insanların gönüllerini yatıştırmak ve onlara bir uyarıda bulunmak için, hakikati aktarmak için orada e, Ömer radıyallahu anh'a bildiride bulunuyor. Onun üzerinden de tabii ki bizlere kadar ulaşıyor bu bilgi. Kabir azabı yok diyenlere de bir cevap olabilir. Ee, Onun haricinde işte tabii ki bunun tam tersi olduğu zaman kişi eğer ciddi manada tam tersi istikametinde gidiyorsa, Allah'ın da affetmediği bir kulsa, tövbe etmeyen de bir kulsa, e, bu şekilde kabre girdiği zaman o kişinin konuşma yetkisi olmaz, izni olmaz. E, seslenen kişi ona selam da verse, konuşmaya da çalışsa herhangi bir cevap alamaz. Öyle bir yetkisi yoktur. Çünkü o kişi azaptadır. Azapta olduğu için e, ruhu da özgür değildir. Kabir daraltılır, sıkılır. Kabir hayatında ciddi problemler, azaplara düçar olabilir. Allah affetmediği sürece. Allah bizleri, ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Esselamu Aleyküm.